Bu güzel, değerli programa emeği geçen başta Başkanımız Tunç Başkanımız üzere herkese tebrikler. Beni davetiniz için teşekkürler. Ayrıca bu da benim için bir sürpriz oldu. Ben programındaki son haline bakmamıştım. Cumhuriyet kadını olarak, bir bilim kadını olarak Selva Hoca'dan sonra konuşmak ayrıca kıymetli. Tabii Selva Hoca çok iyi bir ders verdi. Ben de dinledim. Ben biraz daha az teknik bir konuşma yapacağım. Ben artık hocalığı bırakıp yavaştan siyasetçi olmaya çalıştığım için biraz daha siyasetçi gibi konuşmaya çalışacağım. Umarım beceririm, memnun kalırsınız. Şimdi Türkiye'yi karış karış geziyoruz. Bu süreç içinde de şartların ne kadar ağırlaştığını ben son 1,5 yılında şahsen şahit oldum. Açıkça söylemek gerekirse abartmak istemiyorum ama büyük ihtimalle yüzyılın enkazını devralacağız. Şartlar çok ağır. Ama dolaşırken ülkeyi bir de umutsuzluğu görüyorum, özellikle gençlerimizde. Bu iş böyle geldi, böyle gider, bu ülke adam olmaz. İnsanlar, herkeste böyle bir düşünce. İlk önce bunu reddetmemiz gerekiyor. Ben burada bugün bunu başarmak istiyorum. Bu reddedilecek bir şey, reddetmemiz lazım. Umutsuzluğa, yenilgiyi kabule yer yok. Şimdi şartlar çok ağır ama şartlar 1919'dakinden gene daha iyi. Yani o anlamda da Selva Hoca Atatürk'ün bir sözüyle bıraktı. Ben de Atatürk'le başlayayım. O zamana göre şartlarımız daha iyi. Yenilgiyi kabul etmeyip bu mücadele yapmamız lazım. Şimdi ben tabii ekonomiye ağırlık vereceğim. Çünkü ekonomistim, görevim ekonomik problemleri tespit edip düzeltmek. Türkiye'nin çok başka ağır problemleri var. Onları küçümsemiyorum ama konuşmam ekonomi üzerine olacak. Şimdi Türkiye'nin problemlerine baktığımız zaman hep bilinen hikayeler var. Türkiye'de herkes ezberledi. İşte 60 yıldır Doğu Asya ülkeleri bizi gelip geçti. Kore neydi, ne oldu? Biz yerimizde saydık. 1990'ların başında Sovyetlerin yörüngesinden kopmuş Doğu Avrupa ülkeleri birer birer bizi gelip geçtiler. Bunlar niye oldu? İlk önce bunları bir anlamamız lazım. Yani bu bildik hikayeler ama problemleri doğru tespit etmezsek çözümleri de bulamayız. Burada esasen Türkiye yalnız da değil bakın. Arjantin 20. yüzyılın başında dünyanın en zengin ülkelerinden biri. Ama kötü yönetimler, bilimle inatlaşma, yolsuzluklar sonucu Türkiye'ye benzer bir kaderi paylaşıyor. Ülkelerin tabii ki kaynakları, avantajları, dezavantajları çok farklı ama geldiğimiz yer aşağı yukarı aynı. Niye Arjantin dünyanın en zengin ülkelerinden biriyken şimdi orta gelirli, sürekli krizden krize sürüklenen bir ülke? Nedenler çok farklı değil esasen. Onları bir anlamamız lazım. Çözümler de esasen bilim çerçevesinde o kadar zor değil.
Ama tabii ki ülkeler farklı, bir de zamanlar farklı. Yani 90'larda çalışan ilaçlar artık doğru ilaçlar değil. Bir anlamda müzik değişti, bizim de dansımızı değiştirmemiz lazım. Şimdi birkaç tespitle ve yapacağımız şeylerle başlayalım. İlk önce her ülkenin problemlerinin farklı, ihtiyaçlarının farklı, tercihlerinin de farklı olabileceğini görmek lazım. Birçok nedenle ama özellikle bu nedenlerden ötürü biz kendi istikrar paketimizi yazmak zorundayız. Bunu yapacak beşeri sermayemiz var. Bütün dünyada birinci sınıf kalite Türk ekonomistleri bir araya getirip Türkiye kendi istikrar paketini hazırlamak zorunda. Dünyada saygınlığı olan bir grubun hazırladığı ve yeterliliği olan bu grubun uygulamaya koyduğu, arkasında siyasi iradenin olduğu bir program başarılı olacaktır. Tabii ki Türkiye'nin şu an çok ciddi bir döviz krizi var. Suni yaratılmış bir kriz bu. Ondan ötürü de aynı zamanda bu grup dış ve iç piyasalarda dünya çapında saygınlığı piyasadaki liderlerle konuşabilmesi de çok önemli. Böyle bir takım Türkiye'de mevcut. Bu takım bu programı yazar, uygular, siyasi iradede arkasında durduğu sürece dünyadan da takdir toplayarak içten dıştan tüm yatırımcıların cazibesi haline gelir. Şimdi bir önemli konu, her konunun uzmanlarıyla bu konuda en iyi uzman olan Türklerle çalışmak lazım. Maalesef Türkiye'nin bu konuda kötü tecrübeleri var. Ait olduğu grup, çevreye olan bağlılık, ülkeye olan bağlılığın üzerindeyse biz o insanlarla çalışamayız. Önemli olan burada kendi çıkarları, çevrenin çıkarlarıyla Türkiye'nin çıkarları, bu milletin çıkarları çatıştığı zaman Türkiye'yi seçen insanlara ihtiyacımız var. Ama öyle de bir gruba sahibiz. Türkiye, Özlem Hanım da söylediği gibi çok değerli kaynaklar olan, beşeri sermayesi iyi olan bir ülke. Önemli olan bu insanları hep beraber ikna edip taşın altına elini koymasını sağlamak. Ve bunda da başarılı olacağımızı düşünüyorum, biliyorum. Türkiye'deki ekonomi politikalarının diğer konularda olduğu gibi önemli bir problemi, biraz biz zihin tembelliğini seviyoruz. Hiçbir şeyi iyi tasarlamıyoruz. Bir politika yaparken iyi niyet dilekler listesi yapmayacağız. Dünyada tabii ki sürprizler olacak, savaşlar çıkacak, şoklar olacak ekonomide. Tüm bu senaryolara karşı karşılaşabileceğimiz her şarta karşı planlarımızı yaptık, hazırız. Bu çok önemli. Yani ah işte Ukrayna'da savaş çıkmasaydı, yok pandemi olmasaydı. Dünyada hep bir şeyler oluyor. Bunlara karşı hazırlıklı olmamız lazım. Onun için ekonomik programımız tamamen her şartı öngören, her şartla karşılaştığımız zaman ne yapacağımızı bize söyleyen program olmak zorunda. Öyle programda yazdık, göreve hazırız.
Bizim biraz da kendi programımızı yazmamızın nedenlerinden biri de bize bir program dayatılmasını istememizdir. Bazı şeyler ülkelerin tercihidir. Türkiye'de başarılı istikrar paketleri de olmuştur, 2001 paketi gibi. Başarısız olanları da olmuştur ama genelde bu istikrar paketlerinin çoğu Türkiye'ye dayatılmıştır, dışarıdan getirilmiştir. Ve bu paketlerdeki en kolay şey kemer sıkma politikalarında fedakarlığın dar ve orta gelirli ücretli vatandaşlara ödetilmesi, yaptırılmasıdır. Biz bunu da reddediyoruz. Kendi programımızı yapacağız ve bu program dahilinde daha çok fedakarlık yapması doğru olmayan, buna gücü olmayan, hatta bunun hak da olmadığı bu vatandaşlarımızı koruyacağız. Bu programı da bu şekilde Selva Hocam'ın dediği gibi belirli bir kemer sıkma olacaktır. Bazı acı reçeteler olacaktır ama bu acı reçeteler içilirken dar ve sabit gelirli, orta gelirli vatandaşlarımızı korumak zorundayız. Onu da koruyacağız. Bunları yaparken başarılı olmamız için esasen bilimin yolundan şaşmamamız lazım. Bilimin, rasyonel düşüncenin, makulün temsilcisi olarak doğruları yapacağız. Bilimle kavga etmeyeceğiz. Zaten onu yaparsak sonuç maalesef olumsuz olacaktır. Türkiye kaynakları açısından sınırlı bir ülke. Ama destek, teşvik açısından dünyanın en cömert ülkelerinden biri milli gelirin oranla. Ama bunu bilimsel yapmadığı için kaynaklarını sürekli israf eden, yerine patinaj çeken bir ülke. Bunu da değiştirmemiz lazım. Şimdi ilk önce bizim bir toparlanma ve ekonomide dengeyi sağlamamız lazım. Makroekonomik istikrar, fiyat istikrarı ve bir bütçe disiplini gerektiriyor. Bunları ilk önce, ilk gün itibaren hızlı uygulamaya koyacağız. Türkiye'nin şu an sorunları açıkçası kendi itibarsızlaştırdığımız şaibeli ülkelerden gelen küçük paralarla yüzdürerek erteleniyor. Bu sürdürülebilir bir düzen değil. Bu düzen yakında bitmek zorunda. Kim seçimi kazanırsa kazansın. Ve o zaman Türkiye 70'lerden hatırladığımız bir ödemeler dengesi krize karşı karşıya kalacak. Onun için de bizim kısa sürede borçlarımızı döndürmemiz ve bu ödemeler dengesi krizinden, yani bizim hani 70 sente muhtaç olduğumuz zamanlar var ya, tekrar öyle duruma düşebiliriz. Bir an önce oradan çıkmamız lazım. Onu da başaracağız kısa sürede. Ondan sonra da bilim çerçevesinde aklımızı kullanarak doğru tasarlanmış politikalarla kaynaklarımızı doğru yönlendireceğiz. Bu çok önemli bir konu. Bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Bakın Cumhuriyet tarihinde, bu sadece son 20 yılın değil, Cumhuriyet tarihinde biz teşvik politikalarımızı hiçbir zaman etki analizi yaparak oluşturmamışız. Ve daha acısı hiçbir zaman teşvik politikalarımızın sonucunda verileri toplayıp ne başarılı oldu, ne başarısız oldu, acaba nasıl bunları düzeltebiliriz, daha iyisini yapabiliriz diye sormamışız. Yani biz veriye dayalı yeni bir ekonomi politikasına geçmek zorundayız. Bu çok önemli. Bu sistem oturtulup makroekonomik istikrar sağlandıktan sonra ve doğru alanlara doğru yatırımlara çekmeye başladıktan sonra Türkiye zenginleşmeye başlayacak ve ama o zaman da adaletli bir şekilde zenginleşip herkesin refahını arttırmak zorundayız. Türkiye'de son bir yıl içinde ama son yıllarda 1-1,5 yıl içinde bu çok hızlandı. İnanılmaz bir servet dağılımı bozukluğu var. Bu çünkü devlet eliyle bir servet transferi yapıldı. Bunu durdurup tekrar dar gelirli vatandaşlarımızı refahını arttırmamız, ülkede adaleti sağlamamız gerekiyor. Bunu da çok kısa sürede sağlayacağız. Şimdi bizim kısa sürede maalesef bir kaynak problemimiz olacak. Bunu da yapacağımız, açıklayacağımız dünyadaki birinci sınıf istikrar paketi ve arkasında bulunan birinci sınıf bir ekonomi kurmayları grubuyla doğru bir liderlikle dünyaya duyuracağız ve kısa sürede Türkiye'yi bu 10 yılın en cazip yatırım yapacak cazip ülkesi haline getireceğiz. Ama amacımız burada Türkiye'nin değerlerini yurt dışına satmak değil, tam tersi Türkiye'nin cari açığını uzun vadede azaltacak, ihracatında Türkiye'ye imkan sağlayacak, Türkiye'nin mukayeseli avantajını kullanacak yatırımları çekmek. Onu da nasıl yapacağımızı kısaca anlatacağım. Hukukun üstünlüğü tabii ki bir ekonominin konusu değil. Ama hukukun üstünlüğü çok önemli. Çünkü eğer hukukun üstünlüğü yoksa siz makroekonomik istikrarı sağlasanız da maalesef dünyada yatırımları çekemezsiniz. Onun için hukukun üstünlüğü sağlanacak ve Türkiye'de tekrar kanunlar, kurallar çalışacak, herkes önünü görebilecek. Sadece ekonomik olarak değil, aynı zamanda ticari olarak, kanuni olarak. Makroekonomik istikrarı sağlamak için bizim iki tane önemli ayağımız var. Biri para politikası, bu Merkez Bankası tarafından sağlanacak. Zaten o konuda Selva Hocam dünya çapında çok saygın bir isim, çok güzel de bir ders verdi. Ben biraz onun dersinden istifade edip o konuda az konuşacağım. Ama aynı şekilde maliye politikalarımızı da hızla düzeltmemiz lazım. Şu an yüzlerce milyar lira açık veriyor bütçemiz. Tahmin ediyorum seçime kadar bu hızlanarak devam edecek. Bu sürdürülebilir bir şey değil. Çok büyük israf var bunun içinde ve şu an seçim kazanmak için de sürdürülemeyecek bir harcamalar zinciri de var. Bunları kontrol altına almamız lazım. Burada önemli konulardan biri de esasen Türkiye'nin yolsuzluklarının önüne geçmek. Bu yolsuzluk düzeni sona ermek zorunda. Türkiye açıkçası bunu hafifçe abartarak da söylemiyorum, tüm kalbimle inanarak söylüyorum. Türkiye esasen Bir organize suç örgütü gibi yönetiliyor. Rant toplayan, rant dağıtan bir sistem var. Ve Türkiye çok büyük kayba uğratıldı. Bu kaybın da durdurulması lazım ama yapılan zararın da telafisi mümkün. Bu konuda maalesef Türkiye'den kaçırılan kaynakların da, ama altını özellikle çiziyorum, bağımsız denetim ve bağımsız yargı yoluyla, Bilge Yılmaz'ın ya da herhangi bir insanın siyasi tercihleriyle değil, kanuni ve hukuki olarak doğru olduğu için tazmini mümkün olacaktır. Bunun da takipçisi olacağız. Bundan sonra biraz önce bahsettiğim gibi bilime dayalı doğru teşviklerle ekonomimizi hareketlendireceğiz. İlk önce çok hızlı bir şekilde başarılı olacağımız yer tarımdır. Çünkü tarımda yapacağımız düzeltmeler, orada fahiş hatalar yapılıyor. Çok hızlı bir düzelme görülecektir. Endüstride, sanayide bu düzelmenin meyvelerini uzun yıllar yiyeceğiz ama tarım özellikle ön aşama olarak gelecek ve tarım ayrıca da bizim fiyatları düşürmemiz için, fiyat istikrarını sağlamamız için de çok önemli. Çünkü özellikle dar gelirli vatandaşlarımızı en çok etkileyen enflasyon, fiyat artışı gıda enflasyonu. Şimdi teşvik politikası çok önemlidir. Teşvik adı üstünde insanları doğru şeye teşvik etmelidir. Yani doğruya özendirmelidir. Üretime, Türkiye'deki milli gelir arttırmaya özendirmelidir. Ama şu an Türkiye'deki teşvik politikaları bir rant dağıtımı ve yoksulluğun sürdürülmesi için kullanılıyor. Şimdi tarımdan başlarsak biz tarımda neyi teşvik edeceğiz? Türkiye'de yanlış havzalarda yanlış ürünler ekiliyor. Bu sadece çevreye zarar vermiyor, aynı zamanda ekonomik olarak da çiftçimizi zor durumda bırakıyor. Biz devletin önderliğinde doğru ürünlerin hangi havzada nasıl yetiştiği konusunda çiftçimize yardımcı olacağız ve desteğimizi de eğer bu tavsiyeler doğrultusunda çalışacaklarsa sağlayacağız. Yani devlet diyecek ki bu havzada mısır olmaz, bu havzada başka bir ürün olur. Biz sana mazotta, tohumda destek vereceğiz. Bu şekilde finansman sorununu çözeceğiz ama bizim dediğimiz ürünleri ekersen ve biz sana gübrede de yardımcı olacağız. Hangi senin toprağında hangi gübre iyi geliyor onu araştıracağız, söyleyeceğiz. Bu devletin desteği ve önderliğinde insanlar doğru ürünleri ekmeye teşvik edilecekler. Ve daha sonra garanti vereceğiz. Çiftçilerimizin esasen çok büyük bir belirsizliği var. Şu an çiftçilik biliyorsunuz hiç cazip bir meslek değil ülkede. Ortalama çiftçimizin, tarımdaki çiftçimizin yaşı 55'i geçti. Çiftçiliği kolaylaştırmamız, cazip hale getirmemiz lazım. Belirsizliği nasıl kaldıracağız? Baştan teşvik verilecek, daha sonra diyeceğiz ki bizim dediğimiz ürünü yetiştirirsen bu Türkiye için iyi, senin için iyi, toprak için iyi, çevre için, özel, gelecek nesiller için iyi ama Biz sana bir de fiyat garantisi vereceğiz. Belirsizlik tamamen kalkacak. Sene sonunda sen hasadını topladığında ürünlerinin fiyatı bizim verdiğimiz garantinin üzerindeyse güle güle harca, o senin. Yok değilse devletin garantisi devreye girecek. Bu şekilde de belirsizlik kalkacak, çiftçilerimizin üretimi artacak ve çiftçilik cazip hale gelecek. Amacımız çiftçilerimizi bir iş adamı ve ihracatçıya dönüştürmek, çiftçiliği yeniden cazip hale getirmek. Tabii bunun eğitim ayağı var. Bu biliyorsunuz köylerdeki okulların kapatılmasından ötürü birçok genç çift köylerden ayrılıyor. Bunun birçok aşaması var. Tabii benim sürem 20 dakika olduğu için detaylarına giremeyeceğim ama bu bizim teşvik politikalarımızı nasıl yapacağımızı gösteriyor. Teşvik politikaları bireylerin, vatandaşlarımızın milli gelirimizi arttırmasına, destek olmasına teşvik verecek. Yoksulluklarını gidermek, sürdürmek, yani öldürmeyip süründürecek teşvik politikaları değil. Onları daha üretken kılacak teşvik politikaları. Bu sanayide de böyle. Tabii sanayide daha teknik konular var. Ama orada da önemli olan şey şu, Türkiye'de sanayi teşvik politikaları maalesef çok verimsiz. Milli gelirimize göre çok büyük sanayi teşvikleri veriyoruz. Sonuç maalesef vahim. Dünyanın en bonkör ülkesi sanayi teşviklerinin en bonkör 4-5 ülkesinden birisi hangi aralığa baktığınıza göre, ama sonuçlar açısından en kötülerden biriyiz. Bunu durdurmak için de gene bilimsel yaklaşmak lazım. Diğer mesele de dış ilişkiler ve ticaret. Biz tarımda bu atılımı yapacağız, sanayide de yapılacak ama gerçekçi olmak gerekirse sanayide yapacağımız atılımların sonuçlarını biz 5, 10, 15 sonra çok büyük bir şekilde toplayacağız. Ama kısa vadede başka avantajlarımızı kullanmak zorundayız. Çünkü vatandaşlarımızın bekleyecek gücü yok. Kimsenin sabrı da kalmadı. Çok uzun süredir ülke kötü yönetiliyor. Şimdi Türkiye Avrupa'nın yanı başında. Bir gümrük birliğinin içindeyiz. Ama 90'lardan beri gümrük birliğimizin modernizasyonu yapılmadı. Bu bizim hakkımız ama politik uluslararası ilişkilerdeki beceriksizliklerimiz yüzünden politik nedenlerle Avrupa Birliği bunu modernizasyona müsaade etmedi. Bunu hızla düzelteceğiz. Bu niye önemli? Çünkü kısa vadede teknolojide, sanayide hamle yapmak zordur. Ama kısa vadede eğer siz ticari ilişkinizin iyi olduğu ülkelerin tedarik zincirlerine girerseniz, bu bilimsel olarak ispatlanmış bir şey, işçilerinizin üretkenliği, refahı hızla artabiliyor. Şimdi ne yapacağız biz? Bakın tedarik zincirleri, şimdi benim cebimde bir tane telefon var. Bu telefonun parçaları 30 değişik ülkeden geliyor. Amerika'da, Kaliforniya eyaletinde tasarlanıyor. Kore'den, Japonya'dan, Almanya'dan parçalar geliyor, Çin'de monte ediliyor. Bütün ürünler şu an, yüksek katma değerli ürünlerin çoğu bu şekilde üretiliyor. Hiçbir şey bir ülkede, sadece bir ülkede üretilmiyor.
Ve tedarik zincirleri genelde onlarca yılda oluşturuldu ve genelde verimliliğe, yani nerede en ucuz ürettirebiliyorsun o şekilde üretiliyor. Ama bu son pandemiden ve dünyanın yeniden kutuplaşması yüzünden tedarik zincirleri şimdi kısalmaya başladı. Yani verimlilik esasından güvenlilik esasına doğru geçiyor ve dünyanın en büyük üretim merkezlerinden birisi Avrupa, biz onun gümrük birliğinin içindeyiz ve yanı başındayız. İhracatımızın yarısı oraya. Dışarıdan gelen yatırımların büyük bir çoğunluğu orada. Ama biz bu tedarik zincirlerine giremiyoruz. Niye? Çünkü gümrük birliği anlaşmamız eski, hukukun üstünlüğü yok. Makroekonomik olarak istikrarlı olmadığı için, önümüzü göremediğimiz için insanlar buraya yatırım yapmak istemiyor. Ama biz Macaristan'a, Hırvatistan'a, Polonya'ya, Slovakya'ya, Çek Cumhuriyeti'ne nazaran çok mukayeseli olarak avantajlı olan bir ülkeyiz. Biz uluslararası problemlerimizi çözüp bu tedarik zincirlerine çok çabuk şekilde girebiliriz. Bu da bizim kendimiz teknoloji basamaklarına tırmanırken bize o sürede çok büyük bir avantaj sağlayacaktır. Bu sayede üretici işçilerimiz yüksek üretkenliğe erişecekler. Cari açığımız, çünkü bunların çoğu ihracata yönelik tedarik zincirleridir. İhracata yönelik bir hamle olacağı için cari açığımız azalacaktır ve bu bizim ödemeler dengesi problemimizi de uzun vadede kalıcı olarak çözecektir. Şimdi bu zenginleşme bahsettiğim gibi bizim ilk önce bir verimliliğimizi artırdığımız için oluşacak. Zaten kalıcı büyüme, refahın kalıcı artması için verimliliğinizi arttırmanız şart. Bu da nasıl yapacağımızı aşağı yukarı anlattım. İlk aşamada tedarik zincirine gireceğiz. Ondan sonra da hem tarımda hem sanayide doğru teşviklerle, doğru hamlelerle, bilime dayalı hamlelerle verimliliğimizi arttıracağız. İş gücüne katılımı arttıracağız. Bir önce Selva Hocam da söyledi. Dünyadaki hiçbir ülke sadece bir cinsiyetin iş gücüne katıldığı bir şekilde zengin olamıyor. Yani doğal kaynaklarınız vardır. Yerden petrol çıkılır, onu satarsınız. Petrol bitene kadar fena durumda olmazsınız. Petrol bitince gene eski sefalete dönülür. Türkiye'de de bizim iş gücümüzü eğitip hem kadınları hem erkekleri iş gücüne katmamız gerekecek. Çalışmak isteyen herkese iş sağlanacak. Şimdi Türkiye'de burada bir de eğitim problemi var. Son yıllarda Türkiye'de bir üniversite furyası var. Çok üniversite açıldı. Ama bu üniversitelerin çoğu maalesef bir beceri noksanlığına da sonuçlandı. Yani biz gençlerimizi piyasada ihtiyacı olan yeteneklerle, bilgilerle, becerilerle donatamıyoruz. Bunun da bitirilmesi lazım. Mesela herhangi bir organize sanayi bölgesine gidin, sorun kaynak ustasına ne kadar para veriyorlar, makine mühendisine ne kadar para veriyorlar.
Kaynak ustaları <laughs> bulunamıyor. İki katı mühendisten fazla para alıyor, gene bulunamıyor. Şimdi burada bir yanlış olduğu çok aşikar. Ve birçok meslekte 4 yıl eğitime de gerek yok. Üniversitelerde teknoloji kampüsleri kurarak sanayinin, bizim imalat sektörümüzün ihtiyacı olan beceriler çok kısa sürede gençlerimize verilebilir. Meslek değiştirmek isteyen orta yaşlara da verilebilir. Bu da bizim iş gücümüzün esasen verimliliğini artırıp işlerimizin de refahını da, çalışanların da refahını artıracak. Diğeri de vergide adalet. Bunun da sağlanması lazım. Şu aşamada ÖTV gibi vergilerle biz esasen dar gelirli vatandaşı cezalandırıyoruz. Çünkü normalde daha çok kazananın orantısı olarak daha çok vergi vermesi doğrudur. Ekonomide bu bilinen bir gerçektir. Ama tabii bu siyasi bir tercih de olabilir. Yani zenginlerden az vergi alalım, fakirlerden çok vergi alalım. Ekonomiye zarar verebilir ama yani öyle yapan ülkeler de var. Maalesef Türkiye biraz öyle bir ülke. Şimdi bunların bitmesi lazım. Bu verginin adaletli kısmı için önemli. Şimdi onun dışında ben vergi sistemini bir teşvik politikası olarak da görüyorum. Çünkü vergi sistemiyle biz iş adamlarımızı, çalışanlarımızı bazı şeylere teşvik ediyoruz. Mesela Türkiye'de bir şey üretiyorsanız sanayici olarak vergiler gayet yüksek. Ama ranta yatırım yapıyorsunuz gayrimenkul gibi vergiler daha düşük. Yani biz ne diyoruz iş adamlarımıza? Üretime para yatırma, biz seni cezalandırırız yüksek vergiyle ama fabrikanı kapatıp AVM yaparsan orada biz senden daha az vergi alırız diyoruz. Bu tabii insanlar da kendi neye teşvik ederlerse onu yaparlar. Bir ekonomist olarak bu çok aşikar bir konu. Onun için de bunların da düzeltilmesi lazım. Vergi mevzuatı sadece adalet değil, aynı zamanda milli gelirimizin toplam sahip olduğumuz zenginliğin artırılması için de doğru olarak planlanmak zorunda. Diğer önemli mevzu sosyal destekler. Şimdi önümüzdeki 1-2 yıl oldukça zor geçecek. Bazı acı reçeteler maalesef olacak. Ama bu sürede biz bir söz verdik. Dar gelirli, sabit gelirli, orta sınıf vatandaşlarımızı ezdirmeyeceğiz. Onun için de çok verimli bir şekilde tasarlanmış sosyal desteklerde bunlar geçici olarak tabii verilecek. Biz uzun vadede vatandaşlarımızın üretken olmasını istiyoruz. Yani sürdürülebilir bir yoksulluk tasarlamıyoruz. Aslında AK Parti'nin büyük başarılarından biri büyük bir kesimi devlete mecburca mahkum edip yoksulluklarını sürdürülebilir hale getirmesidir. Biz onu istemiyoruz. Kısa vadede çok büyük destek görecekler ama doğru teşviklerle herkes iş gücüne katılacak ve uzun vadede herkes refah, devletin desteği olmadan refaha ulaşacak. Bunun bir kısmı da asgari ücretle alakalı. Türkiye'nin yaklaşık yarısı asgari ücret alıyor. Düşünebiliyor musunuz? Ülkede uzmanlığın falan bir kıymeti yok.
Uzmanlaşmanın bir şekilde kendinizi yetiştirmenizin bir ödülü, maddi ödülü yok. Hani manevi olarak hoşunuza gidiyorsa güzel ama maddi olarak size bir yarar sağlamıyor. Çünkü hemen hemen herkes asgari ücret kazanıyor. Biraz belki az, biraz fazla. Şimdi bunun da değiştirilmesi lazım. Ama bu da Türkiye'de verimliliğin artmasıyla ve devletin de buradaki doğru politikaları olacak. Dünyanın bütün gelişmiş ülkelerinde asgari ücret var aşağı yukarı ve bu asgari ücret genelde yüzde birkaç, yani tek hanelidir. Bunların Avrupa'da galiba Slovenya %15 ile en yükseği. Türkiye'de bu %50. Yani biz asgari ücreti uzun vadede yeni işe girmiş, alt kademede işe girmiş, belki lise mezunu gençlerimiz için düşünüyoruz. Ondan sonra herkes uzmanlık kazandıkça, tecrübe kazandıkça çok daha fazlasını kazanabilmeli. Asgari ücretin yetersizliğine oraya girmiyorum bile ama herkesin asgari ücret aldığı bir ülkede ancak yoksullukta eşitlik olur. Biz refahta eşitlik getirmek istiyoruz. Ve asgari ücrette politik bir çerçeveden çıkmak zorunda. Belirli formüllerle enflasyon ve refah artışı, ülkenin zenginleşmesiyle orantılı olarak asgari ücretin de arttırılması, bu kimsenin kimseye lütfettiği bir şey olmaktan çıkacak, politik, siyasi bir karar olmaktan çıkacak. Ben oldukça uzun konuştum. Süremi de galiba doldurmaya başladım. Sizi bu son sayfayla baş başa bırakayım. Bunların her biri çok mümkün ve olacak. Geleceğimiz çok parlak, ben ona inanıyorum. Onun için bu yola çıktım. Ve Türkiye'nin çok değerli insani kaynakları, bir sürü fedakar insanı bir araya geldik. Hep beraber bunları başaracağız. Az kaldı. 2 ay sonra inşallah görevi teslim alıp Türkiye hak ettiği yere çıkaracağız. Hiç kimse umutsuz olmasın. Herkese çok teşekkür ediyorum. Saygılar.